Konuları, izlediğiniz bu haberleri masaya yatırmak üzere şimdi dış politika uzmanı Aydın Sezer'e bağlanacağız. Skype bağlantısı gerçekleştiriyoruz. Sayın Sezer hoş geldiniz. Hoş bulduk, iyi yayınlar, teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Şimdi e, Sayın Sezer, şöyle ki e, Cumhurbaşkanı Erdoğan, iş insanı Osman Kavala için çağrı yapan 10 ülkenin büyükelçisinin istenmeyen kişi ilan edilmesi için talimat verdiğini açıkladı. ve Bunun üzerine 10 e, ülke Türkiye'nin ihracatında ilk sıralarda yer aldığını da tabi baz alarak CHP lideri Kılıçdaroğlu'ndan açıklamalar, tepkiler geldi. Ardından eski Dışişleri Bakanı da olan Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'ndan tepki geldi. Hatta çarpıcıydı. Türkiye'nin en büyük diplomasi krizi olarak nitelendirdi bu çağrıyı Ahmet Davutoğlu. E, siz ne düşünüyorsunuz? Dünyada bunun bir örneği var mı? İlk önce onu soralım. Persona non grata ilan edileceğini siz düşünüyor musunuz bu durumda? Şimdi dün Sayın Cumhurbaşkanı e, istenmeyen e, adam ilan edilmesi talimatını verdiğini söyledi. Yani dün vermedi bu talimatı. Öncelikle bunun altını çizelim. Demek ki daha önceden bu yönde Dışişleri Bakanıyla bir görüşmesi var. Bir talimatı var. Bu konuşmadan o anlaşılıyor. Ama düne kadar, dünkü Eskişehir konuşmasına kadar bu talimatın yerine getirilmediğini anlıyoruz. Dün kamuoyuna ve e, hitap ettiği kitleye yönelik açıklamayla bunu bir kez daha teyit etti. Olayın üzerinden neredeyse 24 saate yakın bir süre geçti. Hala bir e, istenmeyen adam ilanı söz konusu değil. Bir defa bunu e, net olarak kaydetmemiz lazım. Bu da şunu gösteriyor. Büyükelçilerin atmış olduğu tweet 18 Ekim tarihini taşıyor. Dışişleri Bakanlığı'nın büyükelçileri ve masraat güzelleri çağırarak konuyu protesto etmesi 19 Ekim gününe denk geliyor. Yani aradan 5 gün geçtikten sonra Sayın Cumhurbaşkanı bu konuyu ifademi e, mazur görün lütfen resmen kaşıyor. Bu da e, bu iç politikayla alakalı. AKP'nin konsolidasyon dağılmakta olan AKP'nin konsolidasyon süreciyle alakalı tipik bir iç politika hamlesi. Sayın Cumhurbaşkanı e, bu defada yine sinekten yağ çıkartmaya çalışıyor. Öncelikle bunu net olarak ifade edin. Şimdi kısaca işin kronolojisine değinecek olursak Büyükelçilerin 18 Ekim'de yapmış oldukları açıklama yeni bir açıklama değil. Bunun Amerika Birleşik Devletleri defalarca 2018'den beri hep açıklığa geldi. Üstelik aynı cümlelerdi. Hatta Büyükelçilerin açıklamasındaki bir cümle ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'ın 11 Şubat 2021 tarihindeki açıklamasından alınan bir cümle. Birebir aynı. Dolayısıyla Türkiye'ye içeride uygulanan hukuk sistemiyle alakalı kritik eleştiriler yönetilmesi yeni değil. Hatta eleştirinin ötesinde biz tehditlere tanık olduk. Örneğin e, Rahip Rans'ın olayında zaman ABD Dışişleri e, e, ABD Başkan Yardımcısı çok sert ifadelerle bunu ödeteceğiz şeklinde bir açıklama yaptı. Yine gazeteci Alman, Türk asıllı Alman gazeteci Deniz e, Yücel konusunda da. Dolayısıyla biz Türkiye olarak AKP'nin yarattığı bu iklimde bu tip müdahalelere Hatta müdahalenin ötesinde tehditlere açık hale geldik ve buna biz artık alıştık zaten. Dolayısıyla büyükelçilerin topluca bir açıklama yapmasını eleştirmek ya da bu konuda değerlendirme yapmaktan önce Türkiye'nin bugün bu iklime nasıl geldiğini sorgulamak gerekiyor. Biliyorsunuz Türkiye ta 1954'lerden bugüne e, 1954'te İnsan Hakları Sözleşmesi'ni onaylayan bir ülke. 1990'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını e, tanıyacağını belirten bir ülke. Dolayısıyla e, Türkiye her şeyden önce bir muz cumhuriyeti değil. Bir kabile devleti de değil. Kavala üzerinden yürütülen şahsi bir kan davasına Türkiye'nin alet edilmesi olayıyla karşı karşıyayız. Öncelikle bunu net olarak ifade edin. İkincisi Büyükelçilerin 10 tanesi bir araya gelmiş bir tweet atmış. Yani teker teker atsalar sorun olmayacak mıydı? Sorun birlikte atmaları mı? Ayrıca açıklamaya bakıyorum ne dediklerine bakıyorum büyük büyükelçilerin. Ee, Türkiye'nin eee Yargı sisteminde demokrasiye saygı, hukuk devleti ve şeffaflık ilkelerini gölgelemektedir diyor. Bunu sadece Kavala davası üzerinden değil, ben size 100 tane dava sayayım, bu cümleyi bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak kullanabileceğim. Dolayısıyla bu ifadelerden üzüntü duymak ya da buna tepki göstermek son derece anlamsız bir süreç. Dış açısından söylüyorum. 19 Ekim tarihi itibariyle söylüyorum. Zira burada eğer muhatap alınacaksa bu bildiri kendi işinize bakın denip geçilebilirdi. Ama bizim dışişleri e, bu e, büyük elçileri bakanlığa çağırıyor ve bakanlıkta e, şu açıklamayı yapıyor. Diyor ki yürütmekte yürümekte olan bir hukuki süreçle ilgili bu açıklamaların kabul edilemez olduğunu belirtiyoruz. Yahu biz 1990'dan beri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını hukuk sistemimizin bir unsuru haline getirmiş bir ülkeyiz. Böyle bir cümleyi nasıl kullanabilirsiniz? İkincisi daha da aşağıda son maddede en komik gerekçeyi gündeme getiriyorlar. Diyorlar ki bugüne kadar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bazı ülkelere yönelik verdiği kararları uygulamayan ve kararları görmezden gelenler devam ediyor siz gözden siz görmezden gelmeyin. Siz tepki gösterin. Siz Türkiye olarak insan hakları ihlalleriyle ilgili konularda müdahale eden ülke pozisyonunda olun. Artık insan hakları konusu, kişi hak ve hürriyetleri konusu bir dış politika konusu değildir tartışmasının yapılmadığı bir yerdeyiz. Yani demokrasinin tanımı ya da insan haklarının tanımını eğer dar kalıplar içerisinde sıkıştırırsanız kuşkusuz böyle cevaplar vermek durumunda kalırsınız. Ayrıca kötü emsal bize örnek teşkil etmez bunu da ifade edelim. Kaldı ki bu cümleyi sarf eden Dışişleri Bakanlığı Libya'da ve Suriye'de bırakın insan hakları ihlallerini iç savaşa müdahil olmuş bir ülkenin diplomatları olarak bu büyükelçilere ders vermeye kalkıyorlar. Sonuç itibariyle şunu söyleyeyim. Büyükelçilerin böyle bir karar, böyle bir tweet atmalarının tartışılması eğer yapılması gerekiyor idiyse bu 18 Ekim'de, hadi 19 Ekim'de yapılması gerekiyordu. Eğer istenmeyen kişi ilan edilecekse o zaman bu tepkinin verilmesi gerekiyordu. Aradan 5-3 günü geçtikten sonra bunu iş politikası malzemesi yapmak, emin olun Türkiye'ye herhangi bir şey getirmeyecek. Burada herhangi bir tereddüt yok. Bunun faturası ve maliyeti ağır olacak. Ama ben daha enteresan bir şey söyleyeyim. AKP'ye veya Erdoğan'a veya e, AKP'nin e, bekasına yönelik hiçbir katkı sağlamayacak Türkiye'yi resmen bir üçüncü dünya ülkesi, bir kabile devleti konumuna düşürmekten başka bir işe yaramayacak bir çıkış olarak değerlendir. Yani bu büyük elçileri istenmeye kişi, istenmeyen kişi ilan ederse o elçilerin bulundukları ülkeler de aynı şekilde Türkiye'den aslında zaten şimdi, geri çekilecek evet. değil mi? Bunun şimdi yaptırımları nasıl olur? Şimdi bu sonuç Türk dış politikasının içinde bulunduğu ya da bulunacağı konumla ilgili sonuçlar doğurur. Yani hemen kısa cevap vereyim ama bence konu bu değil. Ağır olur. Her şeyden önce ağır olur. Türkiye'nin imajı açısından ağır olur. ABD'den Almanya'ya kadar siz de belirttiğiniz iktisadi anlamda ciddi ortaklarımız olan ülkelere yönelik böyle bir adım. Türkiye'deki döviz kuru üzerine bile etki yapar. O Cumhurbaşkanı'nın sürekli ve sıklıkla dile getirdiği yabancı sermaye çağrısına olumsuz etki yapar. Siyasi açıdan yaptırımlar doğrulmasına neden olur. Arkasından başka açıklamaların gelmesinin önünü açar. Türkiye'yi bulunduğu açmazda daha da sıkıştıran sonuçlar ödür. Ama ben bu kararın eğer alınacaksa Dışişleri Bakanlığı bu talimatı yerine getirip bu kararı alacaksa bunun dış politikadaki faturası ya da maliyetleri üzerine bir değerlendirme yapıldığı kanaatinde değilim. Zaten dışişlerinin bugüne kadar bu kararı ilan etmemesinin temel sebebi de bu faturanın büyüklüğünü görmüş olmalılar ki belki savunma bakanlığıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanı'nı ikna etmeye çalışıyorlar. Bu bir iç politika hamlesidir. Bu bir ee gündemde ya da elde, gündemi belirleme konusunda atılan çaresiz bir adımdan öte bir şey değildir. O zaman ilan edilmeyecek diyorsunuz. Bu çağrı bir şekilde yanıt bulmayacak ben, diyorsunuz e, öyle ben mi? E, şimdi akıl yürüterek sebep sonuç ilişkisiyle böyle bir kararın yerine getirilebileceğine asla ihtimal vermiyor. Bunu net olarak söyleyeyim. Ama burada söz konusu Sayın Cumhurbaşkanı olduğu için de her an her şey olabilir diyor. Peki Ama sizin şunu söylediğiniz gibi olursa Sayın Sezer, yani bir karşılık bulmazsa bu çağrı, yine de diplomatik da, temaslarımızda ne gerçekleşir? Şimdi diplomatik temaslarımızda e, neyin gerçekleşeceği tabii ki e, onu önümüzdeki günler belirleyecek. E, bu açıklamaya yönelik tepkiler de geliyor bu söz konusu ülkelerden Gece yarısından beri bunu da biliyoruz. Ama Sayın Erdoğan'ın bence talimatının yerine mi getirilmemesinin Sayın Erdoğan'ın kredibilitesi ve iç politika açısından çok daha önemli bir sonucu olacak. Çok daha önemli bir tartışmanın başlangıcına ulaşacak, tartışmanın başlamasına yol açacak bu. Bu da Erdoğan'ın kararlarıyla ilgili artık sorgulamalar devrinin kendi sekreteryaları tarafından sorgulandığı bir dönemin kapısının açıldığı anlama gelecek. Bunun maliyeti de yani yerine getirilememesinin maliyeti de ağır olacak AKP için. Çok net olarak ifade edebilirim. Peki e, Sayın Sezer en son şunu da soralım. Yani biz aynı zamanda İstanbul Sözleşmesi'nden de çıktık. Bir yandan sizin de belirttiğiniz gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kar kararına tanımamız gerekirken bunu da tanımıyoruz. Osman Kavala davası için konuşuyorum. E, Türkiye'nin Avrupa Konseyi üyeliği tartışılır bir duruma doğru ilerliyor diyebilir miyiz? Şimdi kurumsal En son bu bağlamda, soruyla toparlayalım bu arada Sayın Sezer. Kurumsal da. bağlamda evet bunun tartışılabilir olduğunu söyleyebiliriz ama... Şu ana kadar bizim atmış olduğumuz adımlar özellikle özellikle Halk Bankası'ndan e, S-400 konusuna dış politikadaki bütün başlıkları alt alta üst üste topladığınız zaman bunun yeni bir ilave unsur getireceğini sanmıyorum. Türk dış politikası toptan iflas etmiş durumda zaten. Bu daha üç gün önce Yunanistan, Kıbrıs ve Mısır e, Başkan, devlet başkanlarının açıklamalarıyla da vücut buldu. Yani bizim herhangi bir noktadaki soruna odaklanarak parakende bir anlayışla oraya yönelmemiz e, de, dönemini biz geçtik, kapattık. Şimdi biz siz Avrupa Konseyinden bahsediyorsunuz, sayın Polis Akarlım. NATO'nun ve ABD'nin müttefiki olduğumuzdan bahsediyor. Yani o kadar çelişkili hareketler ya da tavırlar sergiliyoruz ki F-16 konusunda olduğu gibi. Dolayısıyla bunların tümünü bir e, paket olarak makro boyutta ele alıp bir an önce Türk dış politikasında fabrika ayarlarına dönmek gerekiyor. Aksi aksi takdirde bunun maliyetini sadece Erdoğan ve AKP değil ülke olarak hepimiz e, göğüslemek durumunda kalacağız maalesef. Çok teşekkür ediyoruz tüm değerlendirmeleriniz için Sayın Sezer. Ben teşekkür ediyorum iyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun. Değerli izleyenler